Neden blockchain yazılımcısı olmalıyız? Bir yazılımcı penceresinden bakacağız arkadaşlar buna. Şimdi bugün normal yazılım dillerinde, yazılımda arkadaşlar en çok kullanılan şey nedir? Datadır, veri tabanıdır, veriler üzerinde çalışmaktır, bu verileri işlemektir. Bunlar için yazılımcılara ihtiyaçlar vardır arkadaşlar. Ne ihtiyacı, hangi sektörde, hangi meslek dallarında ihtiyaç vardır? Web yazılımcısı, masaüstü yazılımcı ve mobil yazılımcı, veri tabanı uzmanı, proje yöneticisi, proje analisti. Bu böyle uzar gider arkadaşlar. Ta ki bilişim hukuku, bilişim avukatına kadar biz bunları şekillendirebiliriz. Normal bilgisayar yazılımcılarında, yazılımcılığında e, gördüğünüz gibi bir veriyle başlayan birçok meslek dalı oluşmakta. Örnek üzerinden gidelim. Sahibinden nokta com var arkadaşlar. Sahibinden nokta com üzerinde milyonlarca veri var. E bu, bu verileri ne oluyor arkadaşlar? Yazılımcılar yönetiyor, şekillendiriyor ve işliyor. Trendyol da bugün aynı. Hepsi burada. Ne bileyim Microsoft, Facebook. Doğal olarak arkadaşlar burada asıl konu blockchain ve veri. Blockchain üzerindeki verilerin yönetimini kim yapacak? Tabii ki burada yazılımcılar. Peki hangi yazılımcılar bunlar arkadaşlar? Blockchain yazılımcıları. Peki blockchain yazılımcıları dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Yazılımcı denildiğinde aklımıza birçok meslek dalı geliyor. Peki blockchain yazılımcılığı dediğimiz zaman? Evet arkadaşlar, hepsinin gelmesi gerekiyor. Blockchain mühendisi, blockchain teknisyeni, blockchain veri tabanı uzmanı veya blockchain uzmanı, blockchain ne bileyim proje yöneticisi, blockchain veri tasarımcısı. Daha fazlası arkadaşlar. Bugün blockchain e, normal yazılım mesleklerinden daha fazla meslek dalını yavaş yavaş gün yüzüne çıkartmakta. Biz burada ne yapmalıyız? Öncelikle yazılımcı olarak bu blockchain'in nerelerde kullanılacağını bilmemiz gerekiyor. Öngörü e, yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bugün blockchain birçok yerde kullanılmayabilir ama yavaş yavaş zamanla ne olacak? Kullanılacak ki e, duyuyoruz bunları. Facebook, Google, A W S, ne bileyim e, Microsoft adım atıyorlar blockchain ağına. Hatta bunların kendi bulut sistemlerinde ne var? Blockchain zincir teknolojilerine destek. Bunu A W S çok güzel yapıyor. Microsoft çok güzel yapıyor. E, doğal olarak artık e, böyle büyük firmaların da girmesi e, ne oluyor? Küçük kuruluşların da dikkatini çekiyor ve blockchain'i araştırmaya başlıyorlar. Ve blockchain'i araştıran e, firmalar, kurumlar, kuruluşlar ne yapıyor? Mükemmel bir teknoloji olduğunu anlayıp doğal olarak ne oluyor? Blockchain yazılımcısı aramaya başlıyor.
Şimdi küçük bir kuruluştan örnek verelim. Benim bir blockchain projem var ve bunun için proje yöneticisine ihtiyacım var. Bulamıyorum. Ne yapacağım? Gideceğim bir firmaya. Benim böyle bir projem var. Anlaşacağım. İmzamı atacağım. Karşılıklı sözleşmemizi yapacağız ve ben projemi onlara yaptıracağım veya proje yöneticisini kullanacağım. E zamanla ne olacak arkadaşlar? Benim gidip görüşmüş olduğum firmanın, e, firmaya daha çok bu tarz projeler gittikçe e, ne olacak? Benim işlerim yavaşlamaya başlayacak. Doğal olarak bir yerle anlaşmaktansa proje yöneticisini, blockchain proje yöneticisini veya blockchain yazılımcısını kendi bünyemde barındırmak isteyeceğim. Evet arkadaşlar, günümüzde olan bu. Birçok firma kendi blockchain yazılımcısını, ekibini kendi bünyesinde barındırmak istiyor. Bu yüzden ne oluyor? Bizim pastadaki payımız da artıyor. Şimdi alanlar ne kadar çoğalırsa arkadaşlar, blockchain yazılımcısının ihtiyacı da o kadar artar. Biz yazılımcı penceresinden bakacağız demiştik ya. Şimdi önce bir alanları tespit edelim. Şu ana kadar e, benim görmüş olduğum alanlar bunlar arkadaşlar. Bu alanlar ne kadar artarsa yazılımcı ihtiyacı da o kadar artacaktır. Bunlara bakalım. Kripto para ve token çözümleri. Dijital kimlik, müşteri tanıma, küresel ödeme sistemleri, girişimler için sermaye ihtiyacı karşılama, bağış toplama ve yönetimi, vergi toplama ve yönetimi, mal ve kaza sigorta tazmin süreci, kişiden kişiye P iki P kredi uygulamaları, mikrofinans hizmetleri, şans ve bahis oyunları, oy kullanma ve vekaleten oy kullanma, tedarik zinciri yönetimi, telif kayıt sistemleri, kopya ürün koruması. Burada keselim. Telif kayıt sistemleri, kopya ürün koruması bugün N F T'lerle karşımızda arkadaşlar. Kamu ve sağlık kayıtları ile ihaleler, askeri emir komuta zincirleri, güven protokolü gerektiren tüm alanlar ve daha fazlası. Bunların hepsinde blockchain kullanılabiliyor arkadaşlar. Doğal olarak bunların hepsinde kullanıldığı takdirde ne oluyor? Yazılımcılara da daha çok ihtiyaç duyuluyor. Yeni bir teknoloji arkadaşlar. iki bin sekiz yılında kendisini duyurmuş olsa da dediğim gibi daha öncesinde de teorileri vardı. Biz ne yapacağız? Blockchain teknolojisini benimsemeye, özümsemeye çalışacağız ve bu teknolojinin arkasından gideceğiz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.